Okulumuz Necip Fazıl Anadolu İmam Hatip Lisesi, tanıtım videolarında da izlediğiniz gibi fiziki imkan olarak son derece iyi durumda olup yirmi dört kişiyi geçmeyen sınıflarda ve son derece modern mimarisiyle haftalık ders sayıları ve saatlerinde Anadolu liseleri tamamen aynı olacak şekilde siz gençlerimize hizmet vermek için bekliyor. Ayrıca sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerde öğrencilerimizin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde düzenlenmiştir.
Bununla birlikte siz sevgili öğrenciler için doğru bilgi, doğru inanç, doğru düşünce, doğru davranış kazandırma, medeniyetimizin ihya ve inşasında sorumluluk sahibi olacak nesiller hedefiyle akademik hedeflerle birlikte milli, manevi, ahlaki, insani ve kültürel değerler ve bu yaşlarda en önemli unsurlardan biri olan karakter eğitim konusunda güçlü okul kültürü ve
Necip Fazıl Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde Arapça öğretmeniyim. İmam Hatip Lisesi'nde yetişip İmam Hatip Liselerinde çalışmaktan onur ve gurur duyuyorum. İmam Hatipli olmak ayrıcalıktır. Gelin bu ayrıcalığınıza Necip Fazıl ailesi olarak bir ayrıcalık daha katalım.